Merhaba çocuklar, ee, size şimdi çarşamba gününün e, sorularını anlatacağım. Her bir soruyu ayrı video çekerek anlatacağım. Ee, böyle biraz gecikmeli oldu. Daha sonra kısmet olursa perşembe ve cuma günlerinde sorularını göndermeye çalışacağım. Ee, şimdi çarşamba gününün birinci örneğiyle başlayalım. Birinci örnekte bir kutu görüyorsunuz. Kutuda da bazı sayılar, iki tane sayı görüyorsunuz. Soru diyor ki yukarıda verilen, şöyle yaklaştırayım birazcık. E, telefondan da yaklaştırayım. Evet, yukarıda verilen şekildeki rakam yazılmamış her kutuya bir, iki, üç, dört, beş, yedi rakamlarından farklı biri yazılacaktır diyor. Herhangi iki kutuya yazılacak rakamlar P ve Q olmak üzere diyor. Ee, P ile Q'nun farkının mutlak değeri, P ile Q'nun farkının mutlak değeri dört veya dörtten büyük. Büyük altında çizgi var. Büyük eşittir demek o, biliyorsunuz. Büyüktür veya eşittir dörttür diyor. Yani e, herhangi iki kutuya yazılacak rakamların rakamlar e, P ve Q olmak üzere. Bu P ile Q'nun farkının mutlak değeri dörtten büyük veya dörde eşittir diyor. Buna göre taralı kutulara yazılacak olan rakamların çarpımı kaçtır diyor. Şimdi çözüm kısmına bakıyoruz. Çözüm kısmında sekiz rakamının yazılı olduğu kutunun her iki tarafındaki kutulara her iki tarafındaki kutulara sekiz eksi a'nın mutlak değeri dört veya dörtten büyük olacak şekilde a eşittir üç ve a eşittir dört rakamlarını yerleştiririz diye birlikte okuduk. Şimdi şekle geri dönelim, soruda verilen şekle. Bu sekiz rakamını görüyorsunuz. Diyor ki bu sekiz rakamının her iki tarafına, yani sol ve sağ tarafına öyle bir sayı yerleştiriyoruz ki bu sayı, bu A sayısının sekiz ile farkının mutlak değeri dört veya dörtten büyük olacak. Bu da bu A sayısını da bu şekilde üç ve dört olarak seçiyoruz. Çünkü sekizden üç çıkarsa, bakın burada yerine yazdım A yerine, beş kalır. beş dörtten büyüktür. Ve sekizden dört çıkarsa dört kalır ve dört dörde eşittir. Eşit de olabilir. Çünkü büyük, büyüğün altında bir de eşittir işareti var. Büyük veya eşittir. Onun için bu sekizin sol ve sağ tarafına yazılacak olan sayıları üç ve dört olarak seçtik. Verilen rakamlar arasında bu arada e, Veri, yani yazılacak olan rakamlar burada bize verilmiş. Şu rakamları yaz, yazmamız isteniyor. Verilen rakamlar arasından biz bu rakamları üç ve dört olarak seçtik bu arada. A üç ve A, A eşittir üç ve A eşittir dördü hani kendimiz kendimiz e, vermedik. E, şurada verilen rakamlar arasından bu şartı sağlamak üzere şu sekiz eksi A'nın mutlak değeri dört veya dörtten büyük olma şartını sağlamak üzere verilen rakamlar arasından aldık e, ve belirledik. Daha sonra altı rakam buradan okumaya devam edelim. altı rakamının yazılı olduğu kutunun her iki tarafındaki kutulara altı eksi A'nın mutlak değeri dört veya dörtten büyük olacak şekilde A eşittir bir ve A eşittir iki rakamlarını yerleştiririz diyor. Önce kutuya şurada geri dönelim ve altıyı görelim. E, bu altının sol ve sağ tarafına bu sefer yine verilen, burada bakın şurada verilen rakamlar arasından bu sefer neyi seçmemiz gerekti? Yani neyi seç, hangilerini seçmemiz uygun oldu? A eşittir bir ve A eşittir ikiyi seçmemiz uygun oldu. Şimdi bu A eşittir bir ve A eşittir ikiyi şurada e, mutlak değerli eşitsizlikte yerine koyacak olursak, A yerine bir yazacak olursak altıdan bir çıkarsa beş, beş de gerçekten dörtten büyük büyüktür. Daha sonra e, yan tarafta e, A yerine iki yazdığımız zaman altıdan iki çıkarsa dört, dört de gerçekten dörtten e, dörde eşittir. Yani büyük değil ama eşittir, eşit de olabiliyor. Yani buradaki mutlak değerli eşitsizlik e, sağlanıyor. Ve A eşittir bir ve A eşittir ikiyi de verilen rakamlar arasından e, bu şekilde belirledik. Sonra bu belirlediğimiz rakamları bakın kırmızı e, kırmızı renkte ben buraya e, yazdım. sekizin e, iki tarafına dört ve üçü yazabiliyorduk. dört ve üç rakamlarını belirlemiştik. altının da iki tarafına bir ve iki rakamlarını yazmak üzere belirlemiştik. Bunları bu şekilde e, yazdıktan sonra bize verilen rakamlardan, evet bize yaz, yazmamız için verilen rakamlardan bakın biri kullandık, ikiyi, üçü, dördü kullandık, yazdık gördüğünüz gibi az önce. Geriye kaç kalıyor? beş ve yedi kalıyor. Burada da o yazıyor zaten. Yerleştirdikten sonra diyor, bakın yerleştirdikten sonra geriye kalan beş ve yedi rakamlarını da Bu bakın kırmızı ile olanları yerleştirdikten sonra geriye kalan beş ile yedi rakamlarını da şöyle mavi ile görüyorsunuz. Yerleştirdiğim yerleri beş ile yediyi bakın. Bu şekilde yerleştiriyoruz olarak e, yerleştiririz diyor. Bu durumda taralı kutulara gelecek sayılar. E, taralı kutular hangi kutulardı görelim buradan. Üçüncü kutu bakın ve de son kutu. Üçüncü kutuya bakalım burada. Üçüncü kutuda kaç var? üç. Son kutuda kaç var? beş. Bu sayıların çarpımı isteniyor. Bu sayıların çarpımı ise bakın üç ve beş. üç ile beşin çarpımı on beş. Ben şunun üstünde durmak istiyorum. yedi ile beşi yani e, nasıl, hani niye yediyi sona değil beşi e, daha, yani beş ile yedinin yeri nasıl böyle bu şekilde belli oldu? Yani niye yedi sonda değil de beş sonda yazıldı? E, yedi de daha sol tarafta yazıldı. Onun üstünde biraz durmak istiyorum. Burada e, yedi yaz, yedinin sol ve sağ tarafına baktığımız zaman sol tarafında üç, sağ tarafında iki görüyoruz. Şimdi sorunun bir şartı vardı, hatırlayalım. Diyordu ki e, yaz, e, iki kutu arasındaki, yani arka arkaya gelen iki kutu arasındaki e, sayıların farkının mutlak değeri dört veya dörtten büyük olacak diyordu. Herhangi iki kutuya yazılacak e, rakamlar. Evet, gerçi burada herhangi iki kutuya şeklinde diyor ama herhangi iki kutuya şeklinde diyor. Ancak e, evet, bu şekilde düşündüğümüz zaman yedinin sol ve sağ tarafındaki rakamlara baktığımız zaman sol tarafında üç var. yediden üç çıkarsa dört kalır. Tam dörde eşittir. E, sağ tarafında iki var. yediden iki çıkarsa beş kalır. Tam e, beş de dörtten büyüktür yine. Buradaki beşin sol tarafındaki rakama bakacak olursak sol tarafında bir var e, ve beşten bir çıkarsa dört, dört tam dörde eşit olur. E, onun için e, P eksi Q, yani iki kutu arasında herhangi bu burada bir düzeltme yapma gereği e, duyuyorum. Herhangi ard arda şeklinde şurada sizin yanınızda ard arda diyelim burada ard arda Herhangi art arda. Evet. Şöyle siz görerek ekledim. Çünkü bunu yazmazsam e, eksik olur sorunun ifadesi. E, dolayısıyla bu beşin de sol tarafında bir var. beşten bir çıkartırsak dört kalır. Tam dörde de eşit olabiliyordu. E, e, iki tane arka arkaya gelen kutudaki rakamların farkı. Farkının mutlak değeri. Birinci soru burada sona erdi. Biraz sonra ikinci soruyu anlatacağım.